Şöyle bir haftanın gelişmelerinin analizini yapalım. Hafta sonu neşemiz olsun. Baro başkanları üç gündür meclisin kapısında eylemde. Nasıl? Çoklu devlet olmazsa çoklu baro da olmaz diyorlar. Çok da haklılar. En büyük destekçileri de kuşkusuz ERDOĞAN olmalı. Ama nerede? ERDOĞAN, İmamoğlu korona için yardım kampanyası başlattığında devlet içinde devlet olmaz demiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yardım toplamasını yasaklamıştı. Hatta bunu <laughs> eleştirdiğim için beni de cezaevine attılar. Çok haklıydılar. Allah razı olsun. Şimdi baro başkanları da baro içinde baro olmaz diyor. ERDOĞAN gibi onlar da haklılar. Tövbe tövbe. ERDOĞAN hemen baro başkanlarını desteklemesi lazım. Anlayamıyorum neden üzerlerine gidiyorlar. Benim gibi BAHÇELİ de anlayamamış. <laughs> Onun da kafası karışık. Baro başkanları hemen bu direnişe son vermeli diyor. O da devlet içinde devlet istemezken baro içinde baro istiyor. Yadırgadım. Oysa kendileri çok tutarlıdırlar. Zaterleri, Akşener ve arkadaşlarını bile dışladıklarında İYİ Parti'nin kurulmasına çok kızdılar. Ülkücü parti sayısını arttırmak istemezken neden baro sayısını arttırmak istiyor anlayamıyorum. Ülkücülerin suçu ne o zaman? İYİ Parti'nin suçu ne? Ama BAHÇELİ asıl barolar GEZİ direnişi gibi bir şeylerin fitillerini ateşlemeye kalkmasınlar, bedeli ağır olur deyince çok yadırgadım. Bir kere baro başkanları altmışlık, yetmişlik. Gezi'nin yaş ortalaması baro başkanlarının yaş ortalamasına uymuyor yahu. Daha da önemlisi, BAHÇELİ GEZİ direnişi sırasında A K P'yi ve polis şiddetini eleştirmiş, iktidarın yani A K P'nin gerilim stratejisiyle bazı siyasi hedeflere ulaşmak için polis şiddeti uyguladığını savunmuştu. Acaba barolara yapılan da Bahçeli'nin bugün barolar aleyhindeki açıklaması da A K P M H P ittifakının bir oyunu olmasın? Vallahi güleceğim geldi. Akıllı M H P'liler de çok gülüyordur herhalde. Geçelim koronaya. Sağlık Bakanı Koca, yalan söyleyemeyen bir koca adam son günlerdeki korona göstergelerinin tedirginliği arttığını söylemiş. Oysa Başkan Bey ERDOĞAN ve damadı bugün tam tersini söylüyor. Bakan Bey'imiz Türkiye'nin salgından çok güçlü çıktığını söylüyor. Oysa Sağlık Bakanı hala çıkamadığımızı itiraf ediyor. Keza damat Berat Bey de krize yatırım yapanların işte hüsrana uğradığını söyledi. Ben krizde kriz çıkacak diye dolar falan almamıştım. O yüzden hüsrana uğramayanların halini merak ediyorum. Eminim halkımız da merak ediyordur. Evet, koronadan çok güçlü çıktık diyorlar ama anlayamadım. Bu kadar güçlü çıktıysak A K P, M H P niye erimeye devam ediyor? Bugün yine Metropol'ün bir anketi yayınlandı. A K P'nin oy oranı korona sürecinde de her ay bir puan düşmeyi sürdürerek yüzde otuza indi. Allah'ın izniyle birkaç ay içinde A K P'yi yüzde yirmilerde ve C H P'nin altında göreceğiz. M H P'de baraj altında, İYİ Parti ve H D P'nin altında seyrediyor. Kararsızlar da altında H D P ve İYİ Parti barajı geçer ama M H P'nin işi çok zor. Mecburen ortak olarak A K P ile seçim işlerine karışması lazım. Ve medya. Halk T V ve Tele bir ekranları beş gün karartılacak. Gerekçelere baktım. Ya biz Suriye'de ne arıyoruz veya da Libya'da ne arıyoruz demeleri ihanet sayılmış.
Yahu Irak'ta ne arıyoruz diye siz tezkereyi reddetmemiş miydiniz? Amerikalılar işte Müslüman ülkelerde ne arıyor diye soracaksın. Sen de sonra başka ülkelerde ne arıyorsun diyene kızacaksın. Gelelim sahibinin sesi medyasına. Çok panik var. ENGİN ARDIÇ. Gece içerken laik, gündüz A K P'lidir. Kuşağının, yani Z kuşağının A K P'ye oy vermeyecek olmasına kızmış. Gerizekalı bir gençlik var diyor. Bunlara birkaç megabayt bedava internet verirsen onlar satın alınırmış o gençlik. Ya ne yapacak o megabaytları? <laughs> Sosyal medya şey yasak geliyor. Nasıl kullanacak acaba? İlahi mi dinleyecekler? ENGİN ARDIÇ ilahi dinliyor mu? Yoksa rakı viski şarkıları mı dinliyor? Yani bir de megabayttan gigabaytlara geçildiğinden haberi yok. Z kuşağını o nokta nokta kuşağı anlayamaz tabii. Ve tüpçü medya. Hürriyet gazetesi, evet batmış bir gazete. Posta gazetesine dönüşmüş. Daha beter, tarımdan beter olmuş. Hürriyet'te işte AHMET HAKAN var, tüpçü. İşi magazine döktü. Posta gazetesiyle yarışmaya çalışıyor. Yok efendim, havai fişekten vazgeçilmeliymiş. Çok havaidir Ahmet. O da havailikten vazgeçse de Cihangir'den Fatih'e taşınsa diyorum. Ama Ahmet magazinden çıkamıyor. Yok Ozan Güven sevgilisi niye dövdü? Yok Özdemir Erdoğan Zeki Müren'e niye çaktı? Ahmetciğim bir tanem. L G B T haftasında niye destek vermedin anlayamadım. Zeki Müren'in kemikleri de Özdemir Erdoğan'ın değil, senin bu tavrın sızlatıyor be Ahmetciğim. Yapma bunu be. Nasıl böyle geri kafalı oldun kız? Ve Fatih Çekirge, oh my god. Hürriyet'te yeniden yazabilmeye devam için A K P basın bülteni gibi çalışıyor. Ama geçmişinde A K P düşmanlığı ve dolandırıcı asker seviciliği olduğu için ne yapsa olmuyor, Erdoğan'a ulaşamıyor. Çünkü dönem adamı. O da A K P basın bülteni, bülteni gibi yazarak Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la yarışıyor. Rakibi Fahrettin. Yakında yerine geçer inşallah. Ertuğrul Özkök'ün damadı olma başarısını orada da sürdürüyor. Ben Fatih'ten çok umutluyum. Niye bu çocuğa her an brütüslük yapabilir diye tam güvenemiyorlar anlayamıyorum. Zaten ben bu ülkeyi hiç anlayamıyorum. Hiç ama hiç.